Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. P U B G Mobile tablet modu nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Yalnız videoya geçmeden önce bizde sahte yok ve ban yeme riskiniz de yok. Hepsi gerçek. Ama bundan önce de zaten doksan F P S'i çekmiştim. Ama bu sefer doksan F P S ve tablet modu ikisi bir aynı arada. Hangisini çalıştırmak isterseniz o size kalmış bir şeydir. Ama bence doksan F P S'i buradan çalıştırmayın. Çünkü ben denedim ve çok kasma yaratıyor. Ama tablet modunda hiçbir sıkıntı, hiçbir sorununuz yoktur. Yalnız bu uygulamamız da Arapçadır, sizlere onu da söyleyeyim. E, linkini Facebook sayfamda oradan girerekten yükleyebilirsiniz. Linki oraya sizlere bırakacağım. Evet arkadaşlar, sizlere böyle bir ekran karşılayacak. Üstteki tablet modu, alttaki doksan F P S. Alttakini boş verin siz, bize gerekli olan bu konuda tablet modu. Ama yine sizin telefonunuza bağlı. Eğer telef-, eğer telefonunuz yüksekse doksan F P S'i çalıştırabilir ve hiçbir sorun olmaz. Eğer telefonunuz düşükse buradan çalıştırmayın derim. Çünkü çok kasacak ve cihazınız çok kızacaktır. Ban yeme riskiniz de yoktur. Her şey kaliteli yani. Ben de öyle böyle videolar yok. Şimdi buradan şu üsttekine tıklarsınız. Biraz beklememiz gerekir. Buradan şu, e, tamam, zaten o da tamam diyor. Şu an oldu. Gerçekten oldu mu? Gelin bir deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tablet modu bu şekilde çalışıyor ve istediğiniz zaman aynı anda gidip oradan kapatabilirsiniz ve istediğiniz zaman tekrardan çalıştırabilirsiniz. Bu tür videoların gelmesini, devamını istiyorsanız, ya bu tarzda videolar işte, yok abi, e, yeşil otları kaldırmakmış işte, em işte <laughs> Tüm indirdiğim videolarda hiçbir şekilde ban yeme riskiniz de yok. Rahat bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ve umarım bu videoyu da beğenirsiniz ve hoşunuza gider, siz de kullanırsınız. Bu tür videoların devamını istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı ve yorumlarda bildirmeyi unutmayınız. Hepinize teşekkürler.
Target down! Cover me! Enemy down! Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team! No mercy! Target down! No mercy! Cover me! Blue team is in the lead. The blue team is unstoppable! Enemy down! Dead! Kill! Cover me! No mercy! Reloading! Dead! Enemy down! Killing spree for the blue team! The red team is unstoppable!